Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte smoh smah oynayacağız. Gelin hızlıca geçelim. Yes, dünyamız biraz, biraz sesimizi büyütelim. Tam büyütülmüş. Şöyle o helikopter. Hayır, baştan başladık ya. Allah, baştan başladık resmen.
Top top uygulamasında kelime bilmece oynayacağız. Kaybeden de bu tuzlu kolayı içecek.
Bu ne alaka ya?
Var mısın?
Bu benim yaptığım video değil mi?
İyi, hadi bakalım. Şimdi kelime
Lan bu benim yaptığım video. Lan niye aradan çıktı? Az bir bildirim geldi. Birisi yüklemiş arkadaşlar, top top bildirim geldi. Şunu. Bir daha gelmesin o bildirim. Top top ha top top. Ta öğrendik ya. İki saat top top. Ee... Hı. Hayır. Sakın. Sakın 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 sakın. Hayır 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 hayır. Ayran kebap. Hayır. Yıkılma bak, yıkılma. Allah'tan yıkılmadı bak. Şimdi bir küllük yapsak, bir fırtına küçücük. Uçak gitti arkadaşlar. Bina yıkıldı. Uçak, uçağın kanağı değdi. Yanıyor. Bak şu büyük bina olmasaydı var ya, bütün yer dağılacaktı. Bak şu zorla tutuluyor bak. Zorla tutuluyor. Şu büyük bina Allah'tan var. Allah'tan. Arkadaki şu küçük bina da Allah'tan var. Çünkü yoksa aynen. Biliyorsun sizin ne olacağını. Şimdi böyle bir tane şöyle o kadar güçlü yapmayalım. Tamam lan, bu ne? Şöyle zaten başka dünya seçelim. Lan tamam. Dünyanın canı gitti, hala ölüyor dünya. Daha tekne var bak, şurada dört tane tekne var. Birisi o bir tarafa gidiyor. Birisi ne bileyim ben işte. Ben bir tane gemiyi götürmek istiyorum. Gel. Şu gemiyi geminin üstüne koysak ne olur? Yok lan, gemiyi bir şey yapmayalım. Belki içinde insanlar falan vardı. Ben buraya dünyayı dağıtmaya geldim. Gemi yok. Kal şunda. Battı la gemi. Battı. Bunu... Hayır. Yıkıldı.
Uçak geçti. Neyse arkaya yıkıldı. Arka yere yıkıldı. Neyse. Geçen videoda arkadaşlar uçak tutmaya çalışmıştım. Olmuyor. Cidden olmuyor. Böyle tutmaya çalışmıştım. Olmuyor işte. Böyle tuttum ben. Ha, binanın parçası. Hayır, tekneye vurdum. Bir gittim manyak gibi. Tamam, ben burada dört saat lan. Hayır, uçak düştü. <laughs> Uçak düştü. Havada uçan uçak düştü. Kana, kanadıma değdi. Yuh. Giden uçak yere düştü. Geliyor bir daha. Lan bu ne? Başka bir şey gelmiş. Yuh. Şimdi bak ben yukarıya uçacağım. Burada on saat beklediğim zaman arkadaşlar kardeşlerimiz demiş ki bir kötü bir şey oluyormuş. Hadi lan hadi. Hadi lan. Hadi lan. Şimdi arkadaşlar helikopteri uçağı bekleyeceğiz. Uçağı tutacağım ben buradan. Bir tuşla tutacağım. Tutacağım. Uçak nereden geliyor biz de bilmiyorum. Ee, buraya gitti, buradan gelecek mi? Oradan mı gelecek? Yes, geliyor. Tuttu. Lan nasıl tutamadı? Lan. Tutamadık arkadaşlar. Tam son anda ipi tutmak gerekti ama uçak düştü. Uçak düştü arkadaşlar. Kanada değil. Neyse biz uçağı böyle gelirken kanattan yıktırırız daha. Şimdi bak buraya bir helikopter park etmek istiyorum. Şöyle lan helikopter park et. <gasps> Helikopter düştü de. Yıkıldı binadaki insanlar öldü. Çok yıkılmadı. Çok yıkılmadı. Üstteki şey düştü. Zaten üstte patron vardı bunun. En üstte <laughs> patron öldü. <laughs> Suyun içinde ne var la? Göremiyorum bu aşağıdaki şeyinin. Su, su house of fish yazan şeyini. Şuradaki bir gemiyi almak istiyorum abi. Binanın üstüne koyacağım. Koyacağım. Gel sen şimdi kardeşin de. Wii bo. Niye patlamıyor la? Bir dakika, ben en aşağıdan tutacağım. Bu da benim dongul dongulu akıllı akıllı gelecek. Şimdi ben bu yukarıdan düşersem bir şey olur. Uçak patlamadı. Ne alaka? Gemi gemi vurduk, gemi gemi patladı ama gemi patlamadı. Yok lan o kadar. Lan ne dedim ben? Gemiyi vurduk, gemi vurduk.
Uçak çarptı bana. Yuh, arkamdan uçak çarptı. Yuh. Yuh. Ya o kadar da olmazdır yani. Söylesem oldu. Nasıl o uçak benim arka kanadını saplayarak yere parçalandı? Tuttu! Tuttu! Uçağı tuttu! Hayır, uçağı tutmuştu ama binanın yakınında olduğu için kırıldı uçak. Milyon tane uçak varmış ya burada. Tane. Milyon tane. Bekleyeceğim burada. Tutacağım. Yavaş yavaş indireceğim, bitti. Şu taraftan, şuradaki bak, şuradaki yeşil nokta olacak. O taraftan gelecek bak. Şurada yeşil nokta var. Şu en yukarıda. Şuradaki. Küçücük ama küçücük. O taraftan gelecek yani. Soldan da gelecek. Hadi be. Bak şu binaya bak. Şu binanın tam düşecek an bir yerde sıkışmış olmalı o şey. Nereden gelecek ben de hatırlamıyorum. Unuttum. Her taraf şu yeşil nokta olan yerden gelecek. Hadi. Yok gelmiyor. Herhalde iki tane üç tane falan şey var uçak var. Onu da bir pozluk yere düşürerek. Yok gelmiyor. Yok gelmiyor. Oo, iki uçaklar uçaklar patlattık biz. Yok geliyor. Oğlum oyunda normalde sınırsız tane olması gerek. Hani? Hani? Hani gugi gugi. Yok la yok. Nereye geldik lan bir yanda? Hangi ülke geldik? Burada yok ki uçak. Oğlum patlattık hepsini. Yok la. Lan. Ne oldu? Biraz da korktum. Hani gelmiyor uçak? Uçak. Ya kardeşim çıksana. <gasps> Ananı avradını yere çarptırdık. Hayır. Neyse gerek yok. Şimdi bana bir. Çok güçlü olmayacak, biraz güçlü, o kadar da değil arkadaşlar. Bak gördün mü, o kadar da değil söylemiştim.
Oğlum şöyle bayağı güçlü olsun mu? yüz, yüz elli olsun bir dakika bir daha. Bak. Yuuu, dünya gitti. Dünya gitti. Gördünüz mü?
Haydin gençler, oyna o zaman. Yenilmekten de bıkmadınız be. Hangisi?
Havayı uçtu resmen. Hava girelim. Şu ayarlara girelim. Şunu azaltalım abi. Yanlışlıkla falan olur bir tane. Şöyle üç olsun be. Hadi lan iki olsun. Hadi lan bir olsun. bir bas. Hiçbir şey yapmayacak. Araba bile kaldırmayacak. Gördünüz mü? Şu küçücük arabayı Allah bir, bir şey yaparsak patlayar falan. Burada bayağı güzel şeyler var. Ey. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Bak. Körpünün fazla. Nasıl körpü kırıldı? Dikecik yeri kırıldı. Aşağıdan tutuyormuş ya. Oh. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Ben Anamini'ye dönüyorum. Siz de aşağıdan abone olup lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Bye.